Yemek okulumuza hoş geldiniz. Hazır böyle maçlar başlamış, erkekler evlerde toplanmaya başlamış, kadınlar da olabilir tabii ki. Maçları ve finalleri izlemek üzereyken böyle güzel bir atıştırmalık yapalım dedik. Bunlardan bir tanesi yurt dışında çok mozzarella sticks diye bilinen, bizde de mozzarella'nın gördüğü hürmetin onda birini görse dünyaca meşhur olacak dil peynirimiz var. Biz de böyle dil peyniri çubukları yapalım istedik. Ve bunu da çok lezzetli yapacağız. Söz veriyorum ve 3 yöntemle. Bunlardan bir tanesi galeta unu, yani ekmeğin dışıyla ve içiyle yaptığımız bir karışımla yapacağız. İkincisini namı değer güzel bizim kadayıfımızla çıtır çıtır yapacağız. Üçüncüsünü de böyle biraz KFC'ye falan o tavuğun o dışına göz kırparak mısır gevreğiyle yapacağız. Üçünün nasıl olacağını ben henüz bilmiyorum. Yani klasiğini her zaman yaptığımızı biliyorum ama diğer üçünü böyle yan yana koyup karşılaştırmasını ilk defa sizle beraber yapacağız. Ve objektif olarak bütün herkesten oylayarak karar vereceğiz. İşimi seviyorum. Hem işimi yapıyorum hem de güzel güzel yemekler yiyorum. Benden mutlusu yok. Hazırsak başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk başta şimdi bu dil peynir ya. Bu şu an sıcak, yani oda sıcaklığında, hatta biraz buzdolabında soğuk ama böyle taş gibi soğuk olması lazım. Onun için de şöyle bir, bunlar boğum boğum satılıyor. 4 parçaya ayırıyorum. Yurt dışında yaşayanlar için çok var biliyorum. Herhangi, yani mozzarella da olabilir, herhangi bir string cheese diye sattıkları böyle şerit peynirler var. Herhangi bir string cheese de olabilir. Bunları böyle koyup buzdolabının derin dondurucusuna atıyoruz. Hop, burada taş gibi yapılmışı var. Şu an epeyce sertler. Bunları kullanacağım. Bu arada yağımı açıyorum iyice kızsın diye. Şimdi gelelim diğer istasyonlara. 3 istasyondan oluşuyor aslında. İlki unlu, yani etrafına bir un tabakası sermek gerekiyor. Bunu sade de yapabilirsiniz. Ya da unun içine, burada yarım bardak un var. Bunun içerisine yaklaşık böyle bir tatlı kaşığı kadar tuz. Çok ince bir kesim olacağı için onun lezzeti önemli. Bir tatlı kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Bir o kadar sarımsak tozu. Bunlar yoksa bunsuz da yapabilirsiniz. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir de acı ama pul değil bu sefer toz biber. Yine bir tatlı kaşığı kadar. Bu buna böyle acayip lezzet verecek. Dışta güzel bir ilk katman olacak. Bunu güzelce karıştırıyorum şöyle. Bu birinci istasyon. Gelelim ikinci istasyona. İkinci istasyon için yumurtam var. Hatta yumurtama bakıyorum. Bunlar sıfırlar. Sıfır ne oluyor? Organik oluyor. Allah.
2 tane yumurtayı azıcık da süt ekliyorum. Varsa evde krema ekleyebilirsiniz. O onun böyle katmanını daha da kalınlaştırıyor ama basit olması da önemli diye şey yapmıyorum. Buna da çok azıcık bir damla böyle bir fiske. O da yumurta rahat açılabilsin diye bir fiske tuz ekliyorum. İyice güzelce karıştırdım. Bu da ikinci istasyon. Dediğim gibi üçüncü istasyonda kendi yaptığımız galeta unu, onun da videosu var. Onu da buradan bir yerden izleyebilirsiniz. Böyle hafif iri taneleri de olan galeta unum var. Kadayıfı da kalan böyle parça kalmış kadayıfları ya isterseniz fırında kurutabilirsiniz ya da açıkta bıraktığınızda yarım günde kuruyor. Ondan sonra böyle ellerimize parçaladık. Böyle parça kadayıflar oldu. Bunların birazcık pişmişini hazır bile satıyorlar. Bir de en basit olan mısır gevreği. Ben mısır gevreğini kesinlikle ve kesinlikle kahvaltıda falan filan yemiyorum. Öyle bir kahvaltı usulünü doğru bulmuyorum. Bunu buradan söylemek istiyorum. Ama böyle 40 yılda bir zaten yaramaz bir atıştırmalık yapacaksak burada kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bunu da bu böyle taneleri çok fazla. Şu hafif ama çok değil, hafif parçalıyorum. Bunu böyle KFC videosunda daha küçük olsaydı daha şeker olurdu, daha güzel gözükürdü falan gibi arada yorumlar vardı. Onları gördüm. Ne olur artık bana güvenin. Ben obsesif de bir insanım. Onun küçüğünü de tüy kadarını da tamam büyük olanını da deneyerek zaten hani bugünkü formuma bütün bunları denememden borçluyum. Hepsini denedikten sonra en idealini size en böyle benim lezzet olarak güzel geleni sundum. Ne olur bilin. Tabii ki arada sorgulamak her zaman iyi. Memlekette biraz bir şeylerin sorgulanması güzel oluyor. Ama aklınızda olsun, hani biz yaparken de bu kız biraz deli, hepsini deniyor. Şimdi üçüncü istasyonlarda hazırlar. Şimdi gelelim yağ, kızaracak yağ. Burada fındık yağı kullanabilirsiniz, ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Yağın hazır olduğunu tahtanın tersini böyle koyduk. Vıjj diye böyle kızarmaya başlamışsa yağ olmuş demektir. Şimdi hatta altını kıstım. Dil peyniri parçalarını sırayla istasyonlarda gezdireceğim. Şimdi ilk başta buna böyle bu kadar yapışması yeter. Sonra yumurta. Sonra galeta unu. Ve bu haliyle hop kızartmaya atıyorum. Kızartmaya atarken de bir tarafını koydunuz, sizden uzak tarafa atın. Yağ sizin üzerinize sıçramasın. Bu da önemli. Şimdi bunun gibi üçünü de yapıyorum.
Bunları pişirirken sonuncuları pişiriyorum. Şunu fark ettim ki ilk turda ikişerli koydum. Ve ikişerli koyunca içinde aslında donuk peynir var ya, o da donuk peynir yağın ısısını düşürüyor. Ve öyle oldu aslında normalde alışık olduğumuz hani bu renk olacağına daha açık renkken pişmiş oluyor. Onun için yağın ısısını birazcık daha yüksek, onu da öyle yüksek kalabilmesi için içine 4 tane falan, yani bu boyutta bir tavada 4 tane falan koymak gerekiyor. Tabii bu dışarıda yediklerimizde böyle çok acayip trans yağlar kullanılıyor ve o böyle 280 derece olduğu için sokup çıkarıyorlar ve hazır oluyor. Aklınızda olsun. O yüzden hani evde yaptığımız bu kadar daha koyu olamayabilir.
Ne kadar durması gerekiyor?
Valla işte yağın ısısına, ateşe, yani derinliğine kadar aslında değişebilir. Rengi böyle güzel, sizin ay ben bunu şimdi yesem iyi olur dediğiniz renge geldiğinde iş tamamdır. Ama fazla kaldığı anda böyle kenardan pıtırtıları çıkmaya başlayabiliyor. O yüzden derece, yani birazcık düşük derecede olsa ne olur diyemiyoruz. Mesela tavukta olsa hiç problem olmaz o. Ama bunda çok fark ediyor. Şimdi üçünü de deneyeceğiz. Kendi yaptığımız barbekü sosumuz ve ketçapımız da var. Batırmak serbest. Herkes oylayacak. Acaba siz görüntü itibariyle hangisini diyorsunuz onu da merak ediyorum. Eğer aşağı yazarsanız çok sevinirim. Bu arada şimdi maç atıştırmalı ben şimdi peynir yaptım. Bunu soğana yapabilirsiniz. İşte tavuğa yapabilirsiniz. Farklı farklı yapmak da sizin elinizde böyle bir kocaman bir atıştırmalık tabağı olabilir. Peynir eriyeceği için dondurmak zorundayız. Ama diğerlerini dondurmak zorunda değiliz çünkü hani erime gibi bir derdi yok. İşimizin en güzel kısmına geliyoruz. Peynirler, dil peynirlerini yemeye. Galeta ununu geçer not aldı.
Bakayım.
Kalmamış mı hiç? Bakayım.
İçini yemiş.
Tahminimden çok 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 daha iyi. Bayağı iyi. Üçü de güzel. Sence hangisi hocam?
Hiç beklemiyordum ama senin dediğin gibi ben bu konuda netim.
Lezzet olarak gerçekten en güzel bu oldu.
Görüntü ve orijinallik adına bu da klasiğimiz. Her zaman her şeye gider. Diğer malzemeleri de aynı mantıkla yapabilirsiniz.
Videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir de bu güzellikleri yapıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Ya böyle çok güzel bir sürü başka tarifimiz var. Onlardan bir tanesine buradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz de buradan abone olabilirsiniz. Bu dünya sizin sayenizde devam ediyor. Abone olursanız çok mutlu oluruz.